Abi böcek. Abi böcek. Öldün o zaman. Abi o zaman. nefret ederim, yenilirim ben ya. Ha ben düşkünüyüm amına kodum böceği. Baba ben sınıfta kaldım. Ne yaptın oğlum anlamadım. Derslerim kötüydü, sınıfta kaldım. Yok kafamda çok stres var çocuğum anlayamadım ne yaptın? Sınıfta kaldım baba. Ananın rahminde kalaydın keşke. Eze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah. Pamuk prensesi ben çok merak o ediyorum annem de okuyor. Tamam annen annen okusun sana pamuk prenses gelecek diyor. Sen okusana mesela ben nasıl pamuk bilmiyorum. prensesi oldu bu? İmam bir hata yapmış buna doğduğu zaman tıkamış pamuk. Gerçekten mi? Evet. Biz inşaat işçileri kaba değil sadece sesimizi duyuramıyoruz. Babam efendim. Babam. Oh! Bak abi ben size kazayı anlatayım şimdi orada. Uzatma kardeşim. Öldüler. Bir şey anlattırmıyor. Ressam olacağım. Atarım iki, çizik alırım iki bin. Ne anlatacağım?